Kupamızı gasp ettiler. Biz Trabzon'la finali oynadık. Gerçek şampiyon zırvalıklarına girmiyorum. Ama bu sene sırf Fenerbahçe'ye kupa vermek için yapmadıkları şerefsizlik kalmadı. Sene sonu yine şampiyon Galatasaray. Herkese inat. Şampiyon Galatasaray.
Yönetim bugünden sonra aklını başına alsın. Transferlerinin gelmesi gerekiyor. Transfer yok, bir şey yok yani. Bugün burada bu sonucu ben aslında bekliyordum. Takım da bir yerde oynayamadı. Okan Buruk bu stadyumda takımı oynatmayı beceremiyor abi.
Musaba Samsun'a gol attı. Guendouzi şimdi yeni transferler gol attı. Dediğim gibi Galatasaray şu an transfer yok. Neden?
Abi Galatasaray transfer yok çünkü Dursun Özbek'in koltuğu rahat geliyor herhalde kendisine. Taraftarın istifa diye bağırması gerekiyor kendisine artık ya. Bakın şurada bir tane de kimse istifa diye bağırmıyor maçtan sonra. Ben bağırdım. Kimse, kimse benim gibi orada bağıramadı. Ha, istifalık bir şey var bir şey var.
Abi, sen abi sen taraftarın sesi.
Abi,
Abi daha ne olsun ya, şunları yeniliyoruz ya.
Abi bu takım Osimhen'e bağlı değil ya. Osimhen'e mi bağlıyız?
Okan!
Bir dakika beyler.
Daha ne olur reis?
Okan! Adamın şehir durdu.
Ulan baba da maç mı yapılır? İlk önce onu
Abi bir dakika ya.
Ha, bunu verdiler bize. Ayakkabımı görüyor musun? İçi su dolu şu an.
Ya- Bir şey diyeceğim.
Su dolu, su Bak.
Şunu soracağım abi. Bunu kim verdi abi? Şunu. Bunu kim verdi?
Galatasaray yönetimi.
Fenerbahçe'de şu anda
Evet. Ayakkabım şu an. Bak sağ ayakkabım iyi. Sol ayakkabım dolu. Su içmek isteyen varsa dolu abi.
Senin aklından su içilir abi.
Öyle bir şey var mı ya?
Ya pazar pazarından mı aldın onu? Pazar pazarından mı? Aa! Şöyle şimdi adamlar bir koreografi yaptı, tamam mı? Biz elli kaç bin otuz bin taraftar mal mal izliyoruz, affedersiniz. Herkesten özür diliyorum. Ama yani bak sadece kırmızı da atmışlar. Adamlar orada lacivert sarı yapmışlar. Biz eşek miyiz affedersiniz ya.
Icardi sağdan izledi, ben buradan izledim maçı. Osimhen olsaydı alırdık. Teşekkür ederim.
T F F'nin planlaması zaten Osimhen'in olmadığı zamana denk getirdi bilerek. Ekstradan Galatasaray yönetimine ya bildiğin çöp poşeti giyiyoruz. Hiçbir şeyden hiçbir şeyden İçim çok ıslak, ayaklarım, her yerim, bacaklarım.
İçin ıslak değil mi şu an?
Dursun Özbek ya taraftara ya bu taraftara transfer getirirsin ya da gidersin. Yeter.
Galatasaray sezonun en kötü o topunu oynadı. Icardi sahada yürüyordu. Ben girseydim ondan iyi oynardım.
Abi bugün bu yenilgi yönetime yazar. Niye? Çünkü burada Icardi koşmuyor. Obez gibi, affedersin. Burada böyle hamile karı gibi dolanıyor. Okan Buruk Uğurcan varken Günay'ı sokuyor. Böyle bir şey yok. Okan Buruk'un istifa etmesi lazım.
Şunu soracağım taraftarlar ama biz statta da yapıyoruz. Taraftarlar Osimhen daha iyi diyordu ama Icardi gol atınca diyor Icardi bizim ilk aşkımız diyordu.
Abi onlar iyi gün taraftarı ama burada Icardi de şimdi yani
Bence bir şey Icardi yüzünden oluyor.
Icardi'nin yeri ayrı ama hata abi burada bu tercih.
Osimhen olsa yenerdi Galatasaray.
Icardi'nin yeri ayrı ama burada bu tercih hata.
Biz kazanmak istiyoruz yani her zaman Galatasaray'ın kadro derinliği yok. Bu yüzden burada yenildik. Anladın mı? Yoksa bizim hani kadromuz kötü değil. Bütün transferleri Fener'e kaptırıyoruz. Şu an var ya, şu an öyle oldu. Bak Lokman'ı da Fener alacak. Şu an o da bize şu an Fabian Ruiz'i almaları lazım. Bir tane de santrafor almaları lazım. Icardi de olmuyor. Tamam Icardi baş tacımız ama bitti yani. Devri bitti.
Şunu söylüyorum, doğru Doğru söylüyorsun.
Bak, devri bitti. Aynen öyle.
Şöyle doğru söylüyorsun. Galatasaray'ın ilk on bir zaten iyi ama rotasyonu yok Galatasaray'ın.
Aynen. Rotasyonu yok işte.
Kadro derinliği yok.
Hani görmedim Şampiyonlar Ligi'de falan kaybettiğimiz maçları sadece futbolcu eksikliğinden kaybettik.
Yönetim bir, Okan Buruk iki. Bu maç yönetime yazar, Okan Buruk'a yazar. Yönetime niye yazar?
Kimse bağırmıyor istifa diye ya.
Bak,
Adamlar, adamlar
adam, Adam, adam bir tane transfer aldı bak.
Bu ne abi ya?
Guendouzi'yi aldı. Adam köpek gibi oynadı.
Aynen Yok, aynen, orta
Galatasaray orta sahası tek başına. Bir tane oyuncu maçı aldırdı. Sen ne yaptın? Oyuncu alamadın. Okan Buruk'a da yazar. Sen kupa maçında, Trabzon maçında Günay oynatsaydın, bu maçta Uğurcan oynatsaydın.
Maç çok kötü. Adamların Talisca'sı var. Yedekte oturuyor. Bizde on bir oynar. Adamların nenesi var. Adamlar özel uçak tuttu, buraya getirdiler. Ya böyle olmaz. Yönetim acil bir transfer istiyoruz. Çok acil bir şekilde. Sen bu maça transfer yapmıyorsan adamların yeni gelen transferi bu maçı alır. Aldı. İçimizden geçti adamlar. Top oynamadık ya. Ya şimdi sahaya bahane bulurlar. Sahaya bir şey söylerler. Hiçbir şey yoktu. Fener hak etti, Fener kazandı. Yazık ettiler.
Paralar nerede? Her Biz şampiyon oluyoruz her sene.
Paralar nerede?
Hani topçular nerede?
Vallahi yazıklar olsun ya.
Yani
bak bu taraftarın, bu taraftarın çektiği çileyi kimse çekmemiştir. Yazık. Dursun Özbek istifa.
Bir oyun şablonu yok şu maçta. Sadece Anadolu'da takımlarına karşı bir oyun şablonu sergiliyorlar. Büyük takım olduğu zaman yedekten topçu girmiyor. üç senedir şampiyon oluyoruz. Son üç sezonda iki kere Şampiyonlar Ligi'ne gittik. Ama hala takımın yedeklerinde bir yıldız oyuncu, maçı değiştirecek bir adam yok.
Özceri çiftlik daha iyi top oynar.
Çalım atacak bir oyuncumuz yok.
Yemin ediyorum.
Kanatlarda özellikle.
Zaten dediğin gibi ilk on bir iyi Galatasaray'da ama rotasyon yok. Rotasyon zayıftı. Rotasyon yok.
Ahmet Kutucu gibi
Şu an Fenerbahçe'nin bizden tek farkı rotasyonun iyi olması.
Genişlik.
Sağ, sol, geri.
Evet tamam, bu maçta bizden iyi oynamış olabilirler.
Sağ, sol, geri.
Çok uzak konuş, çok böyle bir şey konuşmaya gerek yok. Icardi'ye müsaade etsinler. Icardi Kız arkadaşıyla mı geziyor, dünyayı mı geziyor?
evet.
Icardi takılsın.
Yani biz vefasız değiliz ama biz de çekemeyiz. Biz Galatasaray'ız. Kimse Galatasaray'dan büyük değildir.
Kaç kere top değdi Icardi'nin ayağına ya. Yazık ya. Vallahi billahi yazık.
Türkiye Ligi şampiyonu kim? Kim?
Galatasaray.
Galatasaray. Kupa şampiyonu kim?
Galatasaray.
Normalde bu maçı Türkiye Kupası şampiyonuyla finaliste oynamıyor mu Trabzon? O zaman bu haram kupaya sevinsinler. Haram kupaya sevinsinler.
kırk dokuzdan sonra oynamadılar. İkisi razı oldular, yattılar. Yata yata oynadılar. kırk dokuzdan sonra hiçbir şey.
Buruk istifa! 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 Okan Buruk istifa! İstifa! İstifa!
Bir dakika.
Okan Buruk istifa!
Bir dakika.
İstifa! İstifa!
Bir şey diyeceğim, bir dakika.
Yönetim istifa! Yönetim istifa! Yönetim istifa! Yönetim istifa!
Üç şampiyonluk gördünüz, ne istifası ya?
Abi
İstifa, istifa. Galatasaray bunu affetmez.
Abi adam adam çarşamba günü maça girdi, geldi burada bize attı. Adam çarşamba günü oynadı, geldi bir adamları şampiyon etti, şampiyon. Böyle yönetim olmaz.
Ve transfer dönemi açılalı üç hafta olmuş. Bir tane transferimiz yok. Fenerbahçe'deki transferler takır takır top oynuyor. Guendouzi'si olsun, Mert Günok geldi, diğerleri geldi. Mükemmel top oynadılar. Ama yaptıkları bu Galatasaray yönetimin yazıklar olsun. Aynısı geçen seneki Süper Kupa'da da oldu. İnşallah bu sezonun sonunda da biz şampiyon oluruz. Ama, ama bir dakika, bir dakika. Her şeyin sonunda Okan Buruk istifa, istifa, istifa. Okan Buruk istifa, istifa, istifa. Okan Buruk istifa.
Burası Galatasaray. Burada başarısız olan adam defolup gider. İstersen kral olsun. Burası Galatasaray.
otuz altı, otuz altı milyon para verdim. Günay'ı izledi burada doksan dakika. otuz altı milyon para verdim.
otuz altı milyon
Adam Guendouzi'yi transfer etti. Bugün sahaya geldi. Acil top süren bir tane orta saha şart. Acil top süren gol atan. Bu takım.
Uğurcan otuz altı milyon euro verdin. O adama yedek bırakacaksan Okan Koç'un kollarsaydın. Niye para veriyorsun bu adama?
Okan! Yürü git artık Okan! Bıktık ulan, bıktık ya.
Kaleci getirmiyor. Kaleci aldık. Uğurcan'ı oynatmıyorlar.
Para veriyor Fenerbahçe. Adam geliyor iki maçı da yeni transferler kurtarıyor. Bizim bu transferler nerede abi? Adam diyor Şampiyonlar Ligi. Bu kazma, bu maçı kazanmayacaksa Şampiyonlar Ligi'ni ne yapalım abi? Bizim rakibimiz zaten Fener. Bu maça bu maçı kazanmak için çıktık biz buraya. Böyle rezil bir futbol izlemedik. Bak Ederson Fener'in transferini biz yapıyoruz abi. Abi biz ta, biz transfer diyoruz. Fenerbahçe transfer yapıyor. Biz ne yapalım abi? Taraftar olarak vallahi daha bıktık. Buraya buradan çıkıyoruz geliyoruz. Takımımızı yalnız bırakmıyoruz. Ama abi biz de insanız. Transfer istiyoruz. Bak adamların üç tane transferi gelmiş. Üçü de etki ediyor iki haftadır.
Ama onlar da çok para veriyor, öyle düşüyor.
Abi para versin.
Ya. Ben de verdim.
Dur dur dur. Beyler beyler beyler.
Abi
ben sana bir şey diyeyim mi? Dursun Özbek çıkıyor, açıklama yapıyor. Bizim limitimiz Fenerbahçe'den daha fazla. Abi nerede transfer? Adam gidiyor otuz milyona Guendouzi'yi getiriyor. Bağıra çağıra diyorlar orta saha transferi.
Adam maç
Abi kanat diyorlar Lens. Adam transfer yapmıyor.
Almanya'ya Almanya'dan geldim.
Almanya'dan mı geldin?
Baba sen
sadece sadece bir şey söylemek istiyorum. Bugün tek dikkatimizi çekmesin gereken futbol temas işidir. Bu futbolu taraftar nasıl birbirine karşı sertse futbol içinde de sert oynanması lazımdı. Ama maalesef Galatasaraylı oyuncular ayağına top dokunmasın diye hem adamdan kaçtılar hem oyuncudan hem futboldan. Ya biraz temaslı oynayın. Diğer rakip dokunmadığı yer kalmadı futbolcunun ya. Biraz temaslı oynayın ya.
Şunu soracağım.
Bravo. Al, bakın Avrupa'da futbol temaslı oynanıyor. Avrupa'da neden bizim derbilerimizde temassız futbol oynuyoruz? Okan oyuncularına bunu sorsun bugün ya. Bak ben Almanya'da yaşıyorum. Sané'yi buraya bedavadan göndermediler. Ya bugün Ahmet Kutucu girdi. Herkes lanet olsun Ahmet derken Sane doksan dakika oynadı. seksen beş dakika sahada gezdi ya. Sane var ya. Bir dakika beyler. Sane var ya, Sané'ye bir bakın. Sane var ya, pozisyonda dahi gitmiyor. Adam yan tarafta, birisi oradan kebap verse de yesem diye. Adam kebaba gelmiş, kebaba. Bunları görün. Sadece, sadece bakın bizim taraftarımız.
Olmaz, olmaz.
Bir dakika abiler söyleyin, gideceğim, uçağa yetişeceğim.
Baba hadi git sen.
Uçağa yetişeceğim. Bakın biz biz bu ülkede bir dakika. Barış bir dakika bir dakika.
Seni duyuyorlar, seni duyuyorlar.
Tamam, duyuyor mu? Barış'a o kadar laf ettik. Oynayamıyor, yapamıyor, koşamıyor, çalım atamıyor diye. Ya yerlileri yakıp yıkıyoruz da neden dışarıdan bir adam gelince bu kadar tahammül ediyoruz ya? Bunu da düşünmek lazım biraz. Hayır.
Yani Galatasaray bunu istemedi abi. Biz Galatasaraylıyız. İstemedi.
Yani İşte niye orta saha direnci düştü Fenerbahçe maç boyu?
İstemedi yani.
Yok yok.
Ben ben bu maçı Bir şey söyleyebilir miyim?
abi, kapamayın.
Bir saniye, bir saniye beyler. Bırakın sevinsinler arkadaşlar. Bırakın sevinsinler. Eğlensinler. Eğlensinler biraz eğlensin.
Galatasaray'a bakalım. Okan Buruk hiç hazırlanmamış. Adamlar daha çok istedi. Lanet olsun, adamlar daha çok istedi. Mesela bak abi, adamların defansına bak, bizimkine bak. Hiç kimse birbirine ne bir pas alışverişi, ne bir konuşma, ne bir saygı, hiçbir şey yoktu yani. Adam daha bugün adam özel uçağını göndermiş. Neneyi getiriyor? Evet. Bizimkisi transfer yapmıyor. Sıkıntı burada.
Transfer niye yapmıyor biliyor musun?
Abi yapacaksın.
Çünkü gönül, gönül hatırışıyla futbol oynayanlar var.
Ben
Kaan Ayhan iki sene Galatasaray'ı Avrupa'dan etti.
Baba sen,
Kaan Ayhan hala Galatasaray'la söz, sözleşme imzalıyor.
Baba sen para verdin mi? Para Yok yok, sen para verdin.
Versin alsın işte. Kaan Ayhan'ı hala oynatıyor. Ya Eren Elmalı kim ya? Galatasaray'da oynayacak oyuncu mu?
Baba.
Evet. Bugün Galatasaray'la Fenerbahçe karşılaştı. Yönetimsel zafiyetleri söylüyorum. Bize verilen poşete bak.
Evet.
Fenerbahçe taraftarının giydiği ya, kaliteli yağmurluğa bak. Bir, ikincisi herifler Guendouzi indirdi bu maç üzerinde. Bizim Fabian Ruiz'imiz nerede? P S G'den sen de topçu indirebilecek potansiyelde bir takımsın. Niye indirmiyorsun? Bir, ikincisi, ikincisi Fenerbahçe bu maça çok daha istekli başladı. Birinci dakikadan itibaren inanılmaz ala, alan daralttılar. Bir oyuncuya beş farklı kişi baskı uyguladı. Galatasaray hiç hazırlanmamış. Okan Buruk hiç hazırlanmamış. Mental olarak sahada değildi hiçbir takım. Hiçbir oyuncu. Bir ikincisi başka ne diyecektim? Abi, abi kaliteli transfer yapılmazsa ligde gider benden söylemesi.
Hemen sen de alayım.
Kral.
Beşiktaş'a kupa veriyorsun. Fener'e kupa veriyorsun. Avrupa'da her sene Galatasaray'ı rezil rüsva ediyorsun. yüz milyonluk topçu ver Galatasaray'ı ben de şampiyon yaparım, tamam mı? Kronik sağ bek aldın otuz beş milyon euroya, ben de sağ bek Galatasaray'ı şampiyon yaparım. Galatasaray'da yeri yok. Galatasaray'ı Galatasaraylar yönetmeli. Arda Turan gibi bir hocamıza ihtiyacımız var bizim. Bu kadar.
Şimdi herkes diyor ki Sane Mane. İcardi nerede abi? İcardi aldığı para hak ediyor mu? Hak etmiyor. Icardi'ye sevgimiz sonsuz ama böyle giderse yani İcardi direkt gitsin artık ya. Daha yeter ya. Abi oynatmasına artık sözleşme imzalatmasın yeter. Yani Galatasaray'ın forveti yok.
Fener otuz milyona topçu alıyor, geliyor bizden kupa alıyor, tamam mı? Okan Buruk ne diyor? Ben on iki kişiyle oynayacağım, top diye ihtiyacım yok diyor. Alsın başına çalsın, Kemerburgaz'da beraber yatsın o futbolcularla.
Aynen öyle abi.
Futbol Federasyonu yalandan pilav yaptı. Olsun, Galatasaray'ı biz her zaman seviyoruz. Şampiyon olacağız.
Zaten taraftarlar şunu söylüyor.
Şampiyon olacağız.
Fenerbahçe aslında burada olmaması lazımdı.
Olmaması lazım.
Bir anda dört...
Ama federasyonu görüyorsunuz ne yapıyor? Siz de görüyorsunuz. Ondan sonra biz yine şampiyon olacak bu sene. İnşallah şampiyon olacak.
En kötü Galatasaray'ı gördüm. Bir birlik Kadıköy maçında da Galatasaray maç boyu iyiydi.
Evet.
İlk yarı ilk defa Galatasaray kötü gördüm mesela. Fenerbahçe daha iyiydi.
Abi
Niye böyle oldu bugün?
Abi yani bence Okan Buruk'un da başlangıçta orta saha seçiminde yanlışlıklar var. Kötü bir gidişat vardı ama şu an kötü oynuyoruz. Şu an çok kötü oynadık. Bugün onlar geriye düşmelerinde bile bizden daha çok pozisyon buldular. Yani söylenecek söz yok yani. Düşünüp öne koyup hataları bulup düzeltmeleri lazım. Atletico Madrid maçı en önemli maç.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Sadece şunu değinmek istiyorum. Galatasaray taraftarına verilen buydu. Onu değinmek istiyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Seni çöpe atacağım poşete yazık.
<laughs>
Hadi eyvallah.